هي فرصة تاريخية، فرصة تاريخية.
Bu hizmet hareketi tarihi bir fırsattır.
من هذا المنبر، من هذا المكان، أتوجه إلى الحركات الإصلاحية الأخرى في العالم العربي والإسلامي إلى أن تهتم بهذا بهذا هذا المجهود، هذا الرجل، هذه الحركة، لتفهمها وتقترب منها.
Buradan İslam ve Arap dünyasındaki bütün ıslahat hareketlerine seslenmek istiyorum. Gelin bu hizmetleri, bu gayretleri görün. Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi tanıyın ve bu hizmet hareketini anlamaya ve ondan istifade etmeye çalışın.
يكون غرضه تحقيق أو تحقيق غاية، وأن تكون غايته وبدل أن يحيا الأستاذ بديع الزمان في صراع مع المجتمع، وفي صراع مع أهل السياسة، وفي صراع وأن وأن وكانت الحكومة هو هذا، فكتب الرسالة. الأستاذ فتح الله يمكن أن نقول بأنه في استفاد. أنا اسمي
Adım Muhammed Cekib.
أستاذ باحث
Fas Şuayb Dükkâlî Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim.
في جامعة شعيب الدكالي بالمملكة المغربية، أستاذ الحركات الإصلاحية والفكر الإصلاحي.
İslah hareketleri ve İslah felsefesi hocasıyım.
الخدمة هي إطار استطاع من خلاله
Hizmet hareketi, iman ve inanç esaslarını, nazari düşünce ve fikirleri fiiliyata dönüştürerek pratik hayatta uygulanabilir kılabilmektedir.
الخدمة وأهل الخدمة تحويل الاعتقاد، الإيمان، الفكر إلى سلوك، إلى ممارسة.
Bu hizmet modelinin en güzel yanı, Fethullah Gülen Hoca Efendi bu hizmet faaliyetlerini toplumun sadece belirli bir kesimine hitap edecek şekilde muayyen bir çizgiyle sınırlamamıştır.
لكن الأجمل في ذلك هو أن الأستاذ فتح الله غولن لم يربط هذا الخدمة وهذا السلوك بجهة معينة، أي لم يخضع الخدمة، لم يخضع الخدمة لطرف من الأطراف خارج إطار لم يربطه بإطار سياسي، ولم يربطه بإطار بمرجعية، وإنما ربطه جعل المجتمع نفسه يبني حضارته، يبني ابتعاثه ويبدأ انطلاقا
Mesela hizmet hareketinin belirli bir siyasi akımla bir irtibatı yoktur. Belirli bir merciye de bağlı değildir. Hizmet hareketi bütün bir toplumu kucaklamıştır. İşte Hoca Efendi böylece temel inanç esaslarından hareketle toplumun kendi medeniyetini kurmasına, kendi dirilişini gerçekleştirmesine imkan tanıyan bir medeniyet tasavvuru ortaya koymuştur.
مما آمن به. عندما تذكر الخدمة تذكر مجموعة من المناصب، تذكر التربية والتعليم.
Hizmet hareketi denilince bütün faaliyet alanları akla gelir.
التربية والتعليم التي نجح فيها إلى
Mesela eğitim ve öğretim ki bu alanda hizmet hareketi çok ileri seviyede başarılara imza atmıştır.
إلى حد بعيد، لا أقول وإنما يمكن أن نقول بأنه قد نجح نجاحا مثاليا، نجح نجاحا مثاليا في بناء أساس تربوي ينظر إلى الإنسان
Hoca Efendi, doğruyu ve güzeli tüm insanlara duyurma diyebileceğimiz tebliğ esasından hareketle insan merkezli, insana insan olarak değer veren çok başarılı bir eğitim anlayışı ortaya koymuştur.
باعتباره مخلوقا يحتاج إلى من يرعاه، يحتاج إلى من يهتم به، انطلاقا من من أساس تربوي وهو أساس التبليغ، تبليغ هذا هذا إلى الناس في كل مكان. الخدمة كذلك هي الروح التضحية التي تنغرس في في من يتربون في
Ayrıca hizmet hareketini oluşturan en önemli unsurlardan biri de adanmışlık ruhudur. Öyle ki adeta hizmet bu ruhu bünyesindekilere kendiliğinden aşılamaktadır.
هذه التضحية تظهر من خلال عنصرين، هناك عناصر لكن هناك عنصرين أساسيين.
Bu adanmışlık ruhu hizmette birçok alanda görülse de, bana göre daha çok iki önemli alanda daha yoğun olarak göze çarpmaktadır.
العنصر الأول هو عنصر الإنفاق، يعني أن تقنع الإنسان يؤمن بضرورة ويعطي من أجل رغبة في تحصيل
Birincisi, infak. Allah'ın hoşnutluğu için maddi manevi servetini sarf etme. İnsanları sadece Allah rızası için vermenin ve infak etmenin zaruretine inandırmak gerçekten çok önemli bir hadisedir.
رضا الله تبارك وتعالى، وأن يجعل هذا العطاء في خدمة المجتمع، وأن يجعل هذا العطاء من أجل بناء مدرسة تبني أسس المجتمع الجديد، تبني أسس مجتمع ينظر للإنسانية بحب وإخلاص.
Ve ikinci alanda bu yardımların toplumun yararına kullanılmasını sağlamak. Mesela bütün insanlığı sevgi ve samimiyetle kucaklayacak yeni bir neslin yetişmesine imkan sağlayan şu gördüğümüz okulların inşasında bunların kullanılması gibi.
هذا ليس بالأمر السهل. عندما تجد الإنسان ينفق من أجل أن ينقذ الإنسان، من أجل أن يعطي روح إيجابية عن عن الإسلام وعن
Bu gerçekten kolay bir iş değildir. Bir insanın bir diğerini kurtarmak için infak etmesi ve bu fedakarlığı dini İslam'ın mümeyyiz vasfı olan merhamet ve herkesi kucaklama esasından hareketle yapması.
روح التسامح التي والرحمة التي يتميز بها الإسلام، تجد هذا الإنسان إلا أن تقف وقفة تأمل وتدهش.
Bunlara şahit olunca şöyle bir an durup düşünüp sonra da hayranlık duymamak elde değildir. İşte tam burada Fethullah Gülen Hocaefendi'nin şahsiyeti tabii olarak devreye giriyor.
وهنا بطبيعة الحال يحضر تحضر شخصية الأستاذ، لأنه هو الذي استطاع بكاريزمته أن يحول هؤلاء إلى إلى أشخاص قادرين على العطاء يعني وعلى الإنفاق يعني في سبيل الله.
Bundan ötürü öyle inanıyorum ki, bütün bu muvaffakiyetlerin arkasında onun şahsi hayatındaki hassasiyeti ve örnek olması yatmaktadır. Etrafındaki insanları vermeye ve hizmet etmeye sevk etmiş, onları umumi manada infak kahramanları haline getirebilmiştir.
والإنفاق بطبيعة الحال لا يتعلق فقط هنا بالجانب المادي، الإنفاق حاضر في كل مراحل الإنفاق، حاضر انطلاقا من الأستاذ.
Burada şunu da vurgulamak gerekir ki, burada bahsettiğimiz infak sadece maddiyatla ilgili değildir. İnfakı hizmet hareketinin her alanında görmek mümkündür.
الأستاذ أنفق أنفق عمره، تزوج، آه، لا يملك شيئا، آه، تغرب عن وطنه، ابتعد عن أهله، بحد ذاته إنفاق.
Başta Hoca Efendi'nin kendi şahsında bunu görüyoruz. Hoca Efendi bu hizmete ömrünü infak etmiş. Hiç evlenmedi, malı mülkü olmadı. Hizmeti için gurbette yaşadı.
الأستاذ يعني يكتب من أجل الأمة، من أجل الإنسانية، هذا بحد بحد ذاته إنفاق.
Eş, dost ve akrabalarından uzak kaldı. Bana göre Hoca Efendi tek başına bir infak abidesidir.
الإنفاق كذلك الأستاذ كذلك المعلم، كذلك المعلم الذي يسافر يترك وطنه ويترك أهله ويسافر إلى أقصى مكان، إلى أماكن فيها الحروب، فيها ظروف الطقس والجو الصعب جدا، مع ذلك يسافر ومن أجل أن يغرس هذا الخير ويقيم المدرسة ويفتح قلبه للناس.
Aynı zamanda Hoca Efendi İslam ümmeti için ve tüm insanlık için çok değerli yazılar kaleme alıyor. Bu da bir infaktır. Öte yandan infak düşüncesi, vatanını, ailesini bırakıp uzak diyarlara hicret eden fedakar öğretmenler de vücut buluyor. Savaşların, karışıklıkların olduğu, çetin coğrafi ve iklim şartlarının yaşandığı ülkelere hicret eden, oralarda okullar açıp iyilik, güzellik ve sevgi tohumlarını insanların kalplerine eken öğretmenlerde infak düşüncesinin hakiki manada vücut bulduğunu görüyoruz.
هذا كله إنفاق إضافة إلى الإنفاق الآخر المعروف فمفهوم الإنفاق الأستاذ فتح الله غولن والخدمة على وجه الخصوص نجحت إلى حد بعيد في إعطاء الإنفاق بعدا أوسع.
Aslında bütün bunlar infakın ta kendisidir. Hepimizin bildiği infak anlayışının ötesinde Fethullah Gülen Hocaefendi bu hizmet hareketiyle infak mefhumuna daha derin bir anlam yüklemiş ve daha geniş bir boyut kazandırmıştır.
في التراث الإسلامي يعرف الإنفاق، يعرف الوقف، الوقف كان منتشرا. المجتمع الإسلامي.
بنى حضارته بنفسه، لكن الأستاذ والخدمة أعتقد قد عادت، يعني نوعت أقول بفم بعبارة لقد أبدع أيما إبداع في قضية الإنفاق، وهذا مسألة الأجمل في الخدمة أنها لا تربط العمل ولا تربط النجاح ولا تربط العمل
İslam geleneğinde infakın nasıl olduğunu hepimiz biliyoruz. İslam dünyasında yaygın olan vakıf sistemini biliyoruz. Bu sistemle Müslümanlar kendi medeniyetlerini inşa ettiler. Fakat Hoca Efendi, hizmet hareketiyle infak alanını genişletti. Bu çok önemli bir meseledir. Bu hizmet hareketinin en takdire şayan diğer bir yönü de şudur ki, yapılan güzel faaliyetler ve hizmetler, kazanılan başarılar asla şahıslara mal edilmez. Bu başarıları şahıslar sahiplenmez.
بالأشخاص بالذات.
Hoca Efendi'nin arkadaşlarına yaptığı sohbetlerde çokça tekrar ettiği şu ifadeleri beni hakikaten çok etkilemiştir.
ونذكر كثيرا العبارة الأستاذ على لسان دائما: من قال أنا فعلت سقط ووقع في بداية الطريق، ومن قال نحن فعلنا سقط في وسط الطريق، ومن قال هو فعل الله فعل فقد نجح.
Kim ben yaptım derse daha yolun başında kaybetmiş demektir. Kim biz yaptık derse yolda takılıp kalmış demektir. Kim de Allah yaptı, o lütfetti derse muvaffak olur ve yoluna devam eder.
ولهذا فإن العمل لا إلا الله، وتعجبني عبارة تزكية النفس،
Bundan dolayı yapılan işler ve hizmetler sadece ve sadece Allah için olmalıdır. Hoca Efendi'nin beni etkileyen diğer bir tabiri de kendini sıfırlamak.
إخلاء إخلاء النفس والأنانية وقتل النفس حتى لا تظن بأنها فعلت شيء.
Yani nefsi benlik ve enaniyet cihetiyle öldürerek yapılan işleri kendinden bilmeyecek hale getirme.
وهذا شيء جميل جدا، أن يكون العمل خالصا لله تبارك وأن يكون العمل
Bu prensipte yapılan hizmetlerin sadece Allah rızası gösterilerek yapılması ve Allah'a ubudiyet şuuruyla yerine getirilmesi açısından çok önemlidir.
داخلا في إطار العبودية لله خدمة، ويحاول يقارن على هذا المستوى أو في هذا المستوى مع حركات أخرى، خاصة الحركات السياسية نجد أن هذه الحركات في الغالب تربط المجهود والعمل والحركة تربطها بغاية معينة.
Hizmet hareketini bahsettiğim bu yönüyle diğer İslami hareketlerle ve özellikle de siyasi hareketlerle mukayese edecek olursak, göreceğiz ki bu siyasi hareketler çoğunlukla gayret ve çalışmalarını, hizmet faaliyetlerini belirli bir hedefe bağlarlar ki o hedefleri de ideolojik ve siyasidir ve yönetimi ele geçirmekten ibarettir.
هذه الغاية تكون غاية غاية إيديولوجية، تكون غاية سياسية للوصول إلى السلطة، الوصول إلى الحكم. لكن أهم شيء هي أنها
Ancak hizmet düşüncesinde en önemli şey ise yapılan tüm faaliyetlerin ve hizmetlerin insan ve insani değerler için yapılıyor olmasıdır.
تقصر العمل تقصر العمل عملها من أجل خدمة الإنسان.
Dolayısıyla hizmet hareketi faaliyetlerini asla siyasi veya ideolojik bir amaç uğruna yapmaz.
لا تربط عملها من أجل تحقيق هدف سياسي أو هدف إيديولوجي، إنما تخدم وتقبل تقبل على الإنسان
Bütün işler hizmet eksenlidir. Allah rızası için yapılmaktadır. İnsanın kurtuluşa ermesi içindir.
بصفة عامة بحب ورغبة في إرضاء الله تبارك وتعالى، ورغبة في إنقاذ إنسانية إنسانيته، انطلاقا مما يتم التأكيد عليه دائما والإلحاح عليه دائما في فكر الأستاذ في في وأنا أدرس الحركات الإصلاحية، أظن بأنها لم تنجح في العثور على الطريق السليم الذي يحقق يحقق ما تصبو إليه.
Hoca Efendi'nin düşüncesinde üzerinde durduğu ve sürekli vurguladığı ana hedef budur. Ve üniversitede ıslah hareketleri dersi veren biri olarak öyle düşünüyorum ki günümüze kadar ıslah hareketlerinin hedeflediği ideal noktaya ulaştıracak sağlıklı bir metot geliştirmede başarılı olunamamıştır. Ancak Hizmet Hareketi bu gidişatı değiştirdi. Ve şüphe yok ki Hizmet Hareketi'nin yeni hizmet metotları geliştirmedeki içtihatları, bu husustaki çok değerli katkıları ve tabii ki tüm insanlığı kucaklayan alemşumul ve mükemmel vizyonu sayesinde bu gerçekleşmiştir.
هي حاولت ولها فضل الاجتهاد في ذلك، لا شك في ذلك، ولها جوانب إيجابية لا شك في ذلك، كما أنها رؤيتها قد تقصر عن رؤية رؤية شمولية كاملة. وهنا تبرز يبرز مشروع الخدمة، تبرز مفهوم الخدمة باعتبارها استطاعت أن توجد الرؤية الشمولية، الرؤية الشمولية التي
İşte bu yönüyle Hizmet Hareketi kendini gösteriyor. Zira bu proje, evrensel ve kuşatıcı dünya görüşüyle yeni bir kalkınma ve diriliş hareketini gerçekleştirebilmiştir.
تستطيع أن تحقق هذا الانبعاث وهذه الانبعاث.
Diğer yandan Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerini ve onun eserlerini okuyup Risale-i Nur'ları niçin yazdığını anladığımda gördüm ki bu zat İslam dünyasının temel hastalığını çok iyi teşhis etmiş.
لاحظ معي، أنا عندما أقرأ الأستاذ بديع الزمان النورسي وأقرأ الرسائل وأفهم لماذا كتب الرسائل، أجد أن الرجل قد وضع يده على مكمن الداء بالنسبة للعالم الإسلامي. العالم الإسلامي في مرحلة من المراحل انقطعت صلته بثقافته، بدينه، بالله، بالوجود، انطلاقا من الرؤية الإسلامية.
İslam dünyasının kültüründen, köklerinden, inançlarından, dini değerlerinden ve dahası Allah'tan koptuğu ve kainata bakış açısını kaybettiği bir dönemde, Bediüzzaman Hazretleri, toplumsal fikir akımlarıyla ve siyasi iradeyle çatışma yerine çok daha önemli, hayati bir meseleye odaklandı ki, o da imanın kurtarılması meselesiydi.
فبدل أن يدخل الأستاذ بديع الزمان في صراع مع المجتمع، في صراع مع أهل السياسة، في صراع وأن وأن يدخل في عمل على نحت نمط مهمة وهي إنقاذ الإيمان، لأن إيمان الناس أصبح فيه شوائب.
Çünkü o dönemde insanların kafasında iman esasları hakkında ciddi şüpheler oluşmuştu.
فصحح الإيمان انطلاقا من منهج الذي تبناه على حسب الظروف التي كانت تحيط به آنذاك، فكتب الرسائل.
Yaşadığı asrın şartlarını çok iyi okuyarak oluşturduğu yeni bir yol ve metotla imanın kurtarılması için çalıştı. Ve bu amaçla Risale-i Nur'ları telif etti.
الأستاذ فتح الله غولن يمكن أن نقول بأنه في استفاد من الأستاذ بديع الزمان أنه أضاف إضافات كثيرة ووسع إطار المنهج من خلال جعل هذا العنصر وهو إنقاذ الإيمان ينتقل من مستوى العمل الضيق إلى مستوى العمل الحي.
Bu açıdan bakıldığında Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Bediüzzaman Hazretlerinin düşünce dünyasından istifade ettiğini söyleyebiliriz. Fakat Hoca Efendi bununla sınırlı kalmamış, kendisi de birçok yeni alternatif metotlar ortaya koyarak bu imanı kurtarma adına çıkılan yolda birçok ilavelerle bu metodu zenginleştirmiştir. Kısaca bu hareketi nazariyeler seviyesinden fiiliyat aşamasına taşıyarak daha dinamik hale getirmiştir.
بمعنى أنه فتح الله منهجه انطلاقا من من علاقته بحركة أخرى أنه استطاع أن يبني، أن يوجد النموذج البشري الذي قادر على أن يتفاعل مع هذا ويتفاعل مع روح
Başka bir ifadeyle Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin ortaya koyduğu hizmet metodu, insanlık için örnek alınabilecek bir model inşa edebilmiştir. Öyle ki tüm insanlık bu dünya görüşünden etkilenip istifade edebilecek ve bu kıymetli diriltici nefesle nefeslenebilecektir.
القيم التي ظل طيلة حياته يدعو إلى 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 ترسيخها في الإنسان.
Öyle bir diriltici nefes ki Hoca Efendi tüm hayatı boyunca insanların ruhunda onu inşa etmek için çabalamıştır.
هنا مكمن الكلام. إذا كانت الغاية والهدف عند بعض الحركات وهو تحقيق الوصول إلى الحكم وتغيير النظام العام من الأسفل، الأستاذ ركز على عنصر مهم وهو بناء الفرد، بناء الإنسان القادر قادر على أن يغير، لكن دون أن يكون غرضه تحقيق سلطة أو تحقيق غاية إنما غايته ومنهجه وأساسه هو
İşin sırrı buradadır ki bazı ıslah hareketlerinde hedef ve gaye, yönetimi ele geçirmek ve toplumdaki yenilenmeyi yukarıdan aşağıya doğru tesis etmekken Hoca Efendi çok daha önemli bir hususa odaklanmıştır. O da değişimi gerçekleştirecek olan fertlerin, insanların yetiştirilmesidir. Ve öyle fertler ki idareye talip olmadan ve başka bir dünyevi gayeye de bağlanmadan amaçları ve yegane hedefleri sadece ve sadece Allah'ın rızasını kazanmaktır.
مرضاة الله تبارك وتعالى. وهذا المنهج ليس نظري، لكن عند الأستاذ تجد إلى جانب هذا النظر تجد الفعل والتطبيق من خلال المدرسة، من خلال
Bütün bu ortaya konan prensipler ve metotlar ütopik nazariyeler değildir. Hoca Efendi'nin eserlerinde bulabileceğiniz bu fikirler aynı zamanda fiiliyata, hayata tatbik edilmiştir.
يعني أشياء كثيرة فعلها الأستاذ ونجح في تنزيلها في الواقع، فأعطت هذه الثمرة الجميلة جدا التي صراحة في في إطار المقارنة أكبر من أن تكون في مستوى في ظرف أن تكون في مستوى
Nitekim eğitim müesseseleri ve hizmetin diğer bütün faaliyetleriyle Hoca Efendi bu fikirlerinin pratik hayatta uygulanabilir olduğunu göstermiştir. İşte bu çok önemli muvaffakiyet, hizmet hareketini diğerleriyle kıyasladığınızda açıkça aralarında en başarılısı olduğunu ortaya koyuyor.
ما تحاضر معه من حركات.
Konuşmamın başında da ifade ettiğim gibi, bu hizmet hareketi tarihi bir fırsattır.
هي كما قلت في بداية كلامي هي فرصة تاريخية، هي فرصة تاريخية.
Buradan İslam ve Arap dünyasındaki bütün ıslahat hareketlerine seslenmek istiyorum.
من هذا المنبر ومن هذا المكان أتوجه إلى الحركات الإصلاحية الأخرى في العالم العربي والإسلامي
Gelin bu hizmetleri, bu gayretleri görün. Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi tanıyın ve bu hizmet hareketini anlamaya ve ondan istifade etmeye çalışın.
بهذا بهذا الاتجاه، هذا الرجل في هذه الحركة تفهمها وتنطلق منها.
Burada daha birçok örnekle bu söylediklerimi teyit edebilirim. Bu söylediklerimi sadece konuşmuş olmak için söylemiyorum ve burada bir güzelleme de yapmıyorum.
فأكيد هذا الكلام لا نقوله مجرد كلام، ليس مجاملة، هذه حقيقة
Bütün bu söylediklerim, bütün kalbimle inandığım hakikatlerdir.
أؤمن بها، أعتقدها باب العقيدة.
Bu hizmet hareketinde insanlık için birçok iyilik ve güzellikler vardır.
أصبح جزءا من عقيدتي أن هناك خير كثير، أن هذا حقيقي القرآن والسنة النبوية الشريفة، وهناك تاريخ مفهومه كما
Çünkü bu hareket, Kur'an ve sünneti derinlemesine analiz eden engin bir anlayıştan neşet etmiş bir hakikattir. Ve aynı zamanda Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin anlayışında gördüğümüz gibi, bu hizmet hareketi derin bir tarih şuurunun ürünüdür. Netice itibariyle zannediyorum ki Hoca Efendi'yi tanımlayabileceğimiz tek bir tabir vardır.
وهو عالم إسلامي. وكما نعلم في كما يعلم ذلك المتخصصون والمتابعون، أستاذ من هذا الأفق هو عالم بكل ما تحمله هذه المعاني العبارة من معنى، عالم يمارس دور عالم.
O tam anlamıyla bir İslam alimidir. Alimler peygamberlerin varisleridir. İşte Hoca Efendi bu engin ufkuyla bu ifadenin taşıdığı bütün manalara sahip gerçek bir İslam alimidir.
Hizmetin bu noktada yapmış olduğu şey, kanaatimce çok güzel bir yaklaşımdır.
Doing here is, in my opinion, is very beautiful. What they are doing, that they are not creating the authority of clergy, but they are saying, what are the moral
Onlar din adamlarından bir otorite kurmak peşinde koşmuyorlar. Onun yerine şunu soruyorlar: İslamiyet, toplumu hangi ahlaki prensipler üzerine inşa etmemizi istiyor?
on which Islam wants.